Buğra Filik sormuş. Facebook Ads gibi bazı platformların reklam ücretindeki artışlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu fiyatlar arttıkça sektöre ne gibi yansımaları olabilir sizce demiş.
Yani, o kadar enflasyona reklam maliyetleri de artsın derim artık yani ne olacak, bir yerde onların da çıkması gerekiyor. Yani rekabet artıyor, oradaki agresiflik tabii ki artıyor. Günden güne yeni reklam veren markalar çıkıyor. Tabii ki o birim maliyetler de durmuyor. Bir yerde artacak. Sektöre ne oldu? Bundan iki sene önce Facebook, eee, Google tarafında shopping kampanyaları kapatıldığında nasıl ki KOBİ'ler zarar gördü, yine küçük esnafımız, küçük reklam veren daha çok zarar, eee, görecek gibi duruyor. Ama biraz daha orada hani o bütçeyi doğru kullandıktan sonra bir şekilde altından kalkmaya çalışıyoruz kendi markalarımızla diyebilirim.
<chuckles> Kamu spotu gibi oldu öyle.
<chuckles>
KOBİ'lerimizi batırmayalım. <laughs>
Yani bütün değişiklikler onları vuruyor çünkü.
<chuckles>
O kadar minik minik bütçeler oluyor ki yapacak bir şey yok.